Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar iki bir dakika bir bekleyin. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Arkadaşlar bir tane şu yere gireceğim diye bir tane gireceğim diye arkadaşlar bakın. Böyle bir yere arkadaşlar gireceğim diye gitti. Ha, buraya gireceğim diye arkadaşlar buradan oyun oynamak istiyordum. Oynayamadım. O yüzden girmek istedim. Sonra da bunu sil dedi bir tane adam. Ve sonra arkadaşlar gitti. Ama gelebilir arkadaşlar. Bazen geliyor şeyler. Neyse biz şunu atlayalım. Gelecek onlar. Bir gün gelirler. Burası iki dakika. Lan dur. Arkadaşlar iki dakika bir bekleyin. Birkaç saniye bir bekleyelim. Evet. Dın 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 dın. Eski eski attırılmıştı. Bitti. Neyse. Arkadaşlar bu arada sadece bu indirdiğim kaldı. Ne kadar şanssızım. Bir de Steve yazıyor yer bak, her şeyim gitti işte. Adımı Ömer yapayım. Sonra bakın arkadaşlar oturum aç diyorum. Ben şimdi bakın atıyor beni. Atıyor beni, itiyor. Giremezsin sen bir ne yapsın? Öyle diyor işte. Sen bir malsın diyor. Baksanız arkadaşlar bir şey bile yok. Bak bunu indirmiştim, sadece bu var. Lan. Abi bozdunuz lan oyunu. Yemin ederim oyunu bozdular ya. Evet böyle bir yerde doğduk. Hemen evimizi yapmaya bir başlayalım. Şöyle koyun avına, koyun avına çıkalım. Tamam. Bak koyun, koyunları alalım. Koyunlar yatak için çok önemli. Aferin.
Oy oy. Şurada beyaz bir koyun var. O hiçbir şey atmaz. O yüzden ona boşuna öldürmeyelim. Neyse o büyür zaten. Büyür sonra da ben de onu öldürürüm. Ay, zaten av için koymuşlar onu. Arkadaş sesler geliyorsa hep özür dilerim. Şu sesleri Allah aşkına bir daha çıkmasın. Nefret ediyorum şu sözü dinlemekte. Ay dinlemek diyorum. Şu sözü söylemekten nefret ediyorum. Zaten bir tane video yapacaktım. El böyle yaptılar ya. E bu sesi çıkartan bir tanesi, söylemiyorum ismini. He, o videoyu atamadım tabii. Saçma sapan bir video olması. Aha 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 aha. Ben koyayım bak. Gerçekte olsa ben seni sopayla öldürmem. Bıçakla öldürürüm de. Neyse arkadaşlar biz hemen birazcık gelişmeye başlayalım. Evet, şu yatağımızı bir yaptık mı? Evet. Sonra bunu yapalım. Sonra bunu. Sonra da bir kılıç yapalım. Şunu bir kıralım. İlk, ilk eşyamızı tabii ki. Evet. Yemin ederim ben Minecraft neden hep çıkıyorsam. Arkadaşlar yine bir oyun indirdim. Birazcık ondan çekeceğiz. Sonra da başka bir oyun bulmaya çalışacağım. Böyle böyle gidecek. yüz abone olmak istiyorum. Hatta yüz abone değil abi. bin, bir milyon abone olmak istiyorum. Abone olun diyorum. Abone. İnşallah abone olursunuz. İnşallah üç bin abone olursunuz. Abi. Arkadaş evet. Arkadaşlar kısa bir duyuru yapıyorum. Ee, bu, bu yere böyle geçip şu üç nokta yan yanaya arkadaşlar şu üç noktaya basın, follow yapın ve bu yeri follow'lar yapın, bırakın. Yaparsınız arkadaşlar. İnşallah bana follow atanın ve inşallah dominosunuz olur. Roblox'ta inşallah dominosunuz olur ve istediğiniz her şey olur. İstediğiniz her şey olur. Benim sadece istediğim follow atıp abone olmanız ve like atmanız. Onları yaparsınız inşallah öyle dediğim şeyler olur. Evet arkadaşlar, iki dakika bek evet arkadaşlar, beklemeden hemen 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 diyelim.
Evet, buraya ben evimi yapacağım. Yani şurası harika bir yer. Tamam bak. Tam şu tarafta yapalım. Hı. Yemin ederim yapıyorum. Evet arkadaşlar. Hemen yapıyoruz. Var bunu harcayalım şöyle. Bir işe yaradığı yok artık. Arkadaşlar kapıları yapacağım. Koyacağım, o da çok işim var da. Daha bitiremedik evi ya. Hayda. Neyse orası da kalsın. Arkadaşlar yetmiş tane toplasam bir tane bir tane vallahi bile yapamam. Ben ne yaparım, hiç kötü bir şey, çok kötü, saçma bir şey. Arkadaşlar bu arada yorumlara arkadaşlar ne yazın, neydi ya? Arkadaşlar inşallah Minecraft hesabın geri gelir reis yazın. Öyle yazarsınız inşallah. Ay, şöyle yaptım yanlışlıkla. İnşallah arkadaşlar istediği her şey olur onu diye. Her istediği, bir şey istediği değil, her istediği. Evet arkadaşlar, şimdi kırmızı ağaçları hatta bitmiyor. Bu arada bir yere gittim, orada ses çıkıyordum. Evet, altmış dört tane, hem de altmış dört. Bunu şuraya bir koydum mu? Ova. O ağaç iyi kazandırdı bana. Daha çok var. Abi. Allah. Ah. Arkadaşlar bu arada ben telefonda hiç iyi parkur yapamıyorum. Çünkü nefret ediyorum. Ne alakaysa artık nefret etmekle ala.
Ben bayağı bir delirdim. Kapat. Arkadaşlar bu arada bir gizli geçit yapmayı buldum. Bu e, bu videoyu arkadaşlar altı ay yok e, arkadaşlar on like arkadaşlar çok iyi bir beğeni gelirse arkadaşlar bu videoya gizli geçit nasıl yapılır onu göstereceğim. Zaten Han kanalın bir sonlarda bir videosunu izleyen görebilir. Şimdi diyorsunuz ki ay ben biliyorum bunu. Ay ben biliyorum bunu diyorsunuz. Ha, başka bir yöntemdir. Başka bir yöntemdir arkadaşlar. Daha ben şurayı bir yapamadım. O yüzden şunun üstüne koy. Abi ben mahvettim evi lan. Abi ya evi mahvettim. Ağlayacağım. İga, İga, İga. Lan ne biçim ağlamazsa artık bu. İga. Hmm, İga. Aa yeni bir marka buldum. İga. İga, İga, bebekler ağlıyor. Mamudar bunlar. İga, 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 İga. Bebekler ağlamaz ses. İga, İga, İga. Bebekler onu duyarsa ağlar çünkü ondan korkarlar. Ne kadar mal bir şarkı bu. Arkadaşlar gerçekte de öyle. Benim şarkı, ben şarkı söylüyorum. Herkesin başı şişiyor. Benim şarkım geliyor, açılıyor. Geniş bak. Geliyor, geliyor, gel. Benim şarkılarım hiç güzel değil zaten. Benim şarkılarımı dinleyen de kabahat var. Neyse zaten şuradan bir geçek. Kapıyı iki saattir kapı yapamadım. The frequency the bank of real. Bakın işte bak bir saçma şarkı daha. Evet birazcık şunları da bir kırdık da hemen. Bir tane sandık yapacağım bir tane daha. Evet arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna geleceğiz. Ev yapma videosu bu olsun. İlk aşamamızı yaptık arkadaşlar. Ev yapma. Ne yapacaktık lan?
Tam sandık iki tane daha lazım. Bak şurada da bak şurada bir tane daha vardı. Arkadaşlar yarın bitireceğim videoyu. Yarın bitecek arka, arkadaşlar yarın oyunu yarın bitirmek istiyorum ben. Koyalım ki. Evet arkadaşlar, şimdi bir gün geçiyor arkadaşlar, yarın olacak. Bile ben yapıyorum. Oh. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen videomuzun sonuna girelim. Sizi arkadaşlar videoma abone olanların her şey istediği her şey olur diyorum. Ve arkadaşlar istediği her şey olur diyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Arkadaşlar durun, şuraya geleceğim. Ben kontrol etmek de çok zor bunu. Haydi güle.